Kayıt var.
Hadi bakalım. On. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hmm. Oo, bayağı ekip geliyor.
İki grup var. Bakalım ne olacak. En sağ tarafa alıyoruz.
Nereye alıyor?
Al burayı.
Ne oluyor be kardeşim be? Var, adamları var.
Tamam, sakin sakin. Herhalde.
Bitmediler bunların da adamları var ama. Burada bir yerde lan. Aa lan aa.
İçeride adam.
Öldü.
Nerede?
Aldım.
Ha, güzel.
Tepede de biri vardı ama.
Başka var mı? Bende iki leş var.
Bende üç leş var.
Sende kaç leş var?
Aa, burada öldü lan biri. Aa, saklanıyormuş burada. Yazık lan.
Ne çektim be Ram. Hadi tepeye çıkıyorum ben.
Karşıya inen olmuştur ama ya.
Orada var ya, ikimiz birlikte olduk ya, çok güzel oldu ya.
Aynen. Gelen bana geliyor, sen vuruyorsun. <laughs>
<laughs> Adamlar şaşırdı, ne yapacağını şaşırdılar.
Evet. Buraya da atlayan oldu ama. Dikkatli ol.
Olmaya çalışıyoruz. Aradığın X var mı?
Ne?
D P var burada. Kullanacağım mı?
D P var. <clears throat> Ben şurada bir canımı doldurayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, Power'dan sağlam çıktık.
Doldur, ben şu tepeye bir bakayım.
Ay.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Aynen, toplamda beş leş aldık. Bir tanesi, iki tanesi kayıp hala. Bunlar üçlü mü geldi acaba ya? Görmedim de.
Yok ya, bir takım bir de iki kişi mi bir kişi mi ne vardı?
Öyle miydiler bunlar?
Öyleydiler.
Gene dikkatli olalım da. Pusucu çünkü buluyorsun. Çok oluyor. Çünkü biri baygındı.
Rahat ol.
Ekip arkadaşları yoktu herhalde bunun. Onu niye aldıysam artık.
No panik, no heyecan.
Şöyle. Evet. Sen geliyor musun? Nereye gittin?
Ben tepeye çıktım da geliyorum şimdi. Uzun şarjör falan hiçbir şey yok ya.
Bekliyorum bakalım. Şöyle bir etrafımızı bir kolaçan edelim. Power basan yoktur herhalde. Sende şu an kaç leş oldu?
İki.
Kimi? O zaman bir tanesini onlardan biri vurdu.
Evet. Evet evet onlardan biri vurdu.
Biz alamadık yani.
Olsun, bu kadarı da yeter. Burada araba var, yanımda alayım mı?
Gerek yok ya. Granus'a doğru devam edelim.
Uzun şarjörün var mı?
Biraz mı? Yok. Alırsan iyi olur.
Alayım mı sana?
Al.
Tamam.
Şöyle bir enerji içeceğimizi basalım.
Bende namlu ağzı da yok.
Enerjisi de olmuyor arkadaşlar. Re
Araba mı basıyoruz?
Aynen. Yürü. Gidiyoruz.
Yayıncılar arasında böyle kardeş olan yok değil mi? Kardeşle oynayan.
Hiç görmedim. Ben uzun şarjör buldum Emre. Atabilirsin fazlası. Bakalım buralara giren olmuş mu?
Kapılar kapalı gibi gözüküyor ama.
Açık var şurada, açık varmış ama bot olabilir.
Çoğunluğu kapalı.
Şu çatı açık.
Marked a location.
Bot girmiştir o zaman.
Büyük ihtimalle.
Çünkü şu sol evler falan hep
Şöyle bak şeye doğru Granus'un oraya şey drop düşmüş.
Marked a location.
Oraya bir bakalım. Ha, gidiyor oradan biri.
gidip bir yokluyor.
Şuradan biri gidiyor.
Watch out!
Gel sağdan onu önünü bir kapatalım.
Tamam, yaklaşalım o zaman. Yak.
Dikkatli ol, burada birileri olabilir.
Ayak sesi aldım.
Vardır.
Ayak sesi aldım.
Bottur büyük ihtimalle. Bende de çünkü hafif kasma var.
Büyük ihtimal.
Nereden vuruyorsun?
Yolda yolda.
Ha, gördüm. O öldü.
Bırak bırak öldürme, arkadaşı gelsin.
Bot, botçuk bunlar ya. Botçuk bunlar, botçuk.
Botçuk mu?
Hmm. Ha, burada biri var.
Bir tane daha botçuk herhalde bu da. Aynen öyle. Agus diye.
Bu ateş edene doğru gidelim. Ha evde evde. Yeşil evde.
Marked a location.
Öyle mi? Ha, çıktı çatıda.
Gerçek ateş.
Oha. Sen mi attın lan onu? Ben bir tane yattım, sen de yattın. Adam pert çıktı.
Tabii ki. İçeri kaçtı.
İçeri mi kaçtı?
Ben seni kaldırtırır mıyım? Basıyorum.
Ben de sağdan yukarıdan şey yapmaya çalışacağım onu. Ama o Gronus'a dikkat et. Şeye. Hmm, Gronus'a dikkat et.
Atladı atladı atladı.
Nasıl atladı? Biri daha mı varmış orada?
Marked a location.
Şurada. Eve, eve girmeye çalışıyordu, giremedi.
Ha gördüm. Seni görüyor. Seni kesecek şimdi.
Evet beni gözetliyor. Sağdan git sen ona.
Şurada biri var bak.
Bak ben gösteriyorum.
Marked a location.
Biliyorum, bas ona işte sen. Seni görüyor.
Aldım onu.
Çok iyi. Tamam. Eve baskını ver o zaman. Evin orada bir tanesi. Canı yok. Arkasında. Evin içine bomba attım. Aşağı kata inme. İnme aşağı kata.
İçeride.
Bo inme aşağı kata. Dışarıda var biri.
Geliyor.
Gittiler.
Öldü mü? Tamam, ben şurada bir canımı toplayayım.
İnmiş.
Şöyle bir kendime geleyim.
Impostor lazım bana. Var mı?
Ne?
Tamam.
Şöyle canımızı bir basalım. Amino asidi taş gibi olalım. Evet. Şimdi ben bu adamların şuraya bir drop düşmüş. Şunu bir, bir alayım. Beni koru.
Soruyorum. Olumlu.
Çok güzel. Gel bakayım. Ova. Sen mi attın?
Ben de bir sis attım. Ben attım ya. Korkma.
Yanlış şeyi attım. sekiz x'i bıraktım buraya.
Gerek yok. Adamı gördüm.
Marked a location. Marked a location.
Gördün mü adamları? Sen sa- abi bana bak.
Efendim bir dakika dur.
Sen şuradan git, şuradan git.
Marked a location.
Nereden gideyim? Oradan tamam.
Oradan git. Şu kayada zaten.
Marked a location.
İki, iki kişiler orada. Git de şunları al birini.
Marked a location.
Ha, gördüm bir tanesi yayı atıyor mal gibi. Oo abi biraz da bize bırak.
Tamam öldüler.
Arkadan sıkan var. Arka geldi.
Geliyorum. Arkaya doğru. Görüşüm yok şu an.
Şurada.
Marked a location.
Gördüm, tepeye çıkıyor. Tepedeler.
Marked a location.
Evet. Oo adamda ne varsa valla üst seviye kask kurtardı beni ya.
Dikkat et, dikkat et.
Sağlam vurdu.
Yakın giriyorum ben. Yakın giriyorum.
Şöyle bir çekeyim bakayım. Oo yedi bir tane kapıdan.
Dikkatli ol. Birisini baydım mı var ya, işlerini bitiririm.
Oo.
Yeter ki birisini bay.
Ya bir tane daha ver. Bir tane daha ver hadi. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver dostum hadi. Vermezsin. Noldu bebeğim?
Dur gösterme, dur geldim. Yanaştım, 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 iyice yanaştım.
Çok güzel.
İki baygınları var. Koş, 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 koş.
Tamam. Koştum koştum.
Desteğe.
Geliyorum. Gördüm. Tepede bir tanesi.
Cam basıyorum, cam basıyorum, cam basıyorum.
Aa, aşağıda bir tanesi. Aşağıdan geliyor. Aa gördüm. Sen bittin dostum.
Çok iyisin.
Bir tanesi oraya doğru gelecek.
Bittiler. Bittiler, bittiler.
Olur mu? Burada var bir tane.
Aa yok, bitmemişler.
Aldık. Bravo. Tebrik ederim.